Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu popitimi oynayacağım. Popitlerimi sıra sıra göstereceğim. Ama bu video kısa olacak. Uzun sürdürmeyeceğim videolarımı artık. Çünkü çok uzun olduğumu beğeni gelmiyor veya izlenme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir ses çıkartıyor. Böyle bir videoda bir iki tane popit göstereceğim. En son videoda iki tane çok güzel bir şey göstereceğim. Yani bir güzel bir kötü. Son sırayı da tek yapıp patlattım. Gördüğünüz gibi otuz üç saniye sürdü bir tanesini patlatmam. Şimdi e, hangisini yapsam? Ay görmeyin görmeyin görmeyin. Orada bir sürü e, siz anladınız. Oyuncaklarım var. Arkadaşlar bu, bu mıknatısları Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mıknatıslarımdan var böyle. Yere attım bak. Bu şimdi yerde arkadaşlar. Bakın. Bakın rengarenk böyle. Bakın. Şuradan azıcık aldım bak. Bunları uzağa koydum. Bir de elimde burada var. Bakın. Şimdi şöyle yapayım. Oluyor mu? Olmuyor. Heh. Şöyle azıcık yaklaştıralım. Böyle yap. Hadi sen bunu böyle yap. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Ve böyle kaldır. Oha kaldırdı. Oha. Ve bırakınca etrafı azıcık yayılıyor. Bakın. Ama ben yerden bakın şimdi havadan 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 ayrılmadı. Tamam. Bu oyuncağımız da bu kadardı. Bunu da toplayayım bu arada, iki dakikalığına videoyu kapatacağım. Arkadaşlar şaka şaka kapatmadım videoyu. Videoyu kapatırsam video biter. Videoda bu arada üç dört tane eşya göstereceğim. Hatta bir videoda hepsini göstersem. Hayır ya, öyle yapma. İki tane şeyi gösterdik. Üç tane şeyi gösterecektim. Bir de üstüne bunu göstereyim. Arkadaşlar bu güzel, evet. Çok güzel ses çıkartıyor. Ama bu niye böyle? Bunu aslında çocukların elini yara yapmak için yaptılar. Bakın şuraları şöyle sıkıyoruz ya. Sıktığımız yerleri, yani bak elimizin burasını ve bu parmaklarımızın burasını çok kötü ağrıtıyor. İlk başta böyle eğlenceli geliyor ama azıcık yaptıktan sonra ağrıtıyor. Hadi bu kısa oldu, şunu da göstereyim bari. Bu da böyle videolarda görmüşsünüzdür, TikTok'larda falan. Popit videoları yazın, bu da çıkar. Böyle değişik. Böyle döndürüyoruz, döndürdük mü rahatlıyoruz.
İşte böyle. Bir videoda böyle dört tane popit göstereceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın ha. Like atmazsanız ve abone olmazsanız hepinizi döverim dermiş. Hadi arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.